Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün masamızda 2025'in en çok beklenen telefonlarından biri var. Samsung Galaxy S25 Ultra. Acaba Android dünyasının yeni kralı mı olacak? Yoksa iPhone 17 Pro Max karşısında zorlanacak mı? Gelin hep birlikte bu soruların cevaplarını arayalım ve bu teknoloji harikasını en ince ayrıntısına kadar inceleyelim. Telefonu kutusundan çıkardığımda hissettiğim ilk şey, Samsung'un tasarım dilinde ne kadar iddialı bir adım attığı oldu. Galaxy S25 Ultra, önceki modellere kıyasla daha keskin hatlara sahip. Bu köşeli ve profesyonel görünüm cihaza ciddi bir karakter katmış. Elime aldığımda ise titanyum çerçevenin farkını anında hissediyorum. Hem daha sağlam bir yapı sunuyor hem de o premium hissi sonuna kadar yaşatıyor. Evet, telefon büyük ama Samsung mühendisleri ağırlık dengesini o kadar iyi ayarlamış ki tek elle tutarken bile şaşırtıcı derecede konforlu ve güven verici. Tasarım adeta ben buradayım ve ciddiyim diyor. Şimdi gelelim bu devasa gövdenin en dikkat çekici kısmına, yani ekrana. Karşımızda 7.8 inçlik Dynamic AMOLED 2X bir panel var. Samsung'un ekran teknolojisindeki ustalığını bilmeyen yoktur ve S25 Ultra bu ustalığın zirve noktası diyebilirim. Renkler o kadar canlı ve parlak ki sanki ekrandan fırlayacak gibi duruyor. Özellikle HDR içerikleri izlerken veya galeride fotoğraflarınıza bakarken siyahların ne kadar derin, renklerin ne kadar doğru olduğunu fark ediyorsunuz. Yüksek parlaklık seviyesi sayesinde en aydınlık ortamlarda, güneş altında bile ekranı görmek hiç sorun olmuyor. Tabii ki 120 Hz yenileme hızı da burada devreye giriyor. Menüler arasında gezinmek, sosyal medyada akışta kaydırmak veya yüksek tempolu oyunlar oynamak, her şey tereyağından kıl çeker gibi akıcı. Bu ekran sadece bir telefon ekranı değil, adeta cebe sığan bir sinema perdesi. Peki bu muhteşem ekranı ve kasayı çalıştıran güç nereden geliyor? İşte burada işler daha da heyecanlı hale geliyor. Galaxy S25 Ultra gücünü en yeni nesil Snapdragon işlemciden alıyor. Samsung, bu işlemciyi kendi geliştirdiği yapay zeka motoruyla birleştirerek performansı bambaşka bir seviyeye taşımış. Günlük kullanımda zaten en ufak bir takılma, gecikme beklemiyordum ve beklediğim gibi de oldu. Uygulamalar anında açılıyor. Onlarca sekme arasında geçiş yaparken bile telefon en ufak bir yavaşlama belirtisi göstermiyor. Çoklu görev performansı gerçekten kusursuz. Ama asıl farkı yaratan yapay zeka entegrasyonu. Örneğin galeride bir fotoğrafı düzenlerken AI sizin yerinize en iyi ayarları öneriyor veya istemediğiniz bir nesneyi saniyeler içinde yok edebiliyor. Pil ömrünü kullanım alışkanlıklarınıza göre optimize ederek günü daha rahat çıkarmanızı sağlıyor.
Bu AI özellikleri sadece birer hile değil, gerçekten günlük hayatı kolaylaştıran pratik çözümler sunuyor. Ve geldik bir Ultra modelinin en can alıcı noktasına, kameralar. Samsung Galaxy S25 Ultra ile kamera konusundaki iddiasını bir kez daha ortaya koyuyor. Yüksek çözünürlüklü ana kamera, gün ışığında inanılmaz detaylı ve keskin fotoğraflar çekiyor. Renk doğruluğu konusunda da ciddi bir iyileştirme var. Artık renkler hem canlı hem de gerçeğe çok yakın. Portre modunda arka plan ayrımı kusursuz çalışıyor ve profesyonel bir makine ile çekilmiş gibi sonuçlar veriyor. Ama bir ultrayı ultra yapan şey tabii ki zoom yetenekleridir. S25 Ultra ile çok uzaklardaki bir nesneye yakınlaştığınızda bile detay kaybının ne kadar az olduğuna şaşıracaksınız. Ay fotoğrafları çekmek artık bir klasik haline geldi. Gece performansına ise ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Düşük ışık koşullarında bile telefon, yazılım ve donanım gücünü birleştirerek aydınlık, net ve gürültüsüz fotoğraflar çekmeyi başarıyor. Video tarafında da stabilizasyon ve renk kalitesiyle sınıfının en iyilerinden biri olmaya aday. Bir telefon ne kadar güçlü olursa olsun, eğer bataryası günü çıkaramıyorsa hiçbir anlamı kalmaz. Neyse ki Samsung bu konuda dersine iyi çalışmış. Galaxy S25 Ultra'nın büyük batarya kapasitesi, yoğun bir kullanım senaryosunda bile sizi yarı yolda bırakmıyor. Sabah şarjdan aldığınız telefonu, gün boyu sosyal medyada gezinip, fotoğraf çekip, oyun oynayıp, akşam eve geldiğinizde hala hatırı sayılır bir şarj yüzdesiyle bulabiliyorsunuz. Benim gibi telefonu elinden düşürmeyen biri için bu gerçekten büyük bir lüks. Diyelim ki aceleniz var ve şarjınız azaldı. Hızlı şarj desteği sayesinde kahvenizi içene kadar telefonu günün geri kalanını idare edecek seviyeye getirebiliyorsunuz. Pil performansı bu telefonun en güven veren yanlarından biri. Donanım bu kadar güçlüyken yazılımın da buna eşlik etmesi gerekiyor. Samsung'un One UI arayüzü yıllar içinde çok daha sade, akıcı ve işlevsel bir hale geldi. Galaxy S25 Ultra'da da bu olgunlaşmış arayüzü görüyoruz. Kullanımı kolay, menüleri anlaşılır ve kişiselleştirme seçenekleri bol. İşte bu nokta, onu en büyük rakibi iPhone'dan ayıran en temel özelliklerden biri. Android'in sunduğu özgürlüğü sonuna kadar kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz uygulamayı kurmak, ana ekranınızı dilediğiniz gibi düzenlemek, varsayılan uygulamaları değiştirmek. Tüm kontrol sizin elinizde. Samsung, artık uzun yıllar boyunca yazılım ve güvenlik güncellemesi sözü vermesi de cihazın geleceği için önemli bir güvence. Bu, telefonu yıllarca güncel ve güvenli bir şekilde kullanabileceğiniz anlamına geliyor.
Peki, tüm bu anlattıklarımdan sonra Samsung Galaxy S25 Ultra kimler için doğru bir tercih? Eğer Android ekosisteminin sunduğu özgürlüğü ve esnekliği seviyorsanız bu telefon tam size göre. Fotoğraf ve video çekmeyi seviyor, özellikle de rakiplerinde olmayan üst düzey zoom yetenekleri istiyorsanız başka bir yere bakmanıza gerek yok. Büyük ekranda içerik tüketmekten, oyun oynamaktan keyif alan ve her zaman en yüksek performansı isteyen kullanıcılar için biçilmiş kaftan ve tabii ki yıllardır iPhone kullanıp artık farklı bir deneyim arayan, ancak performanstan ve kaliteden ödün vermek istemeyenler için de S25 Ultra çok güçlü bir alternatif. Genel bir değerlendirme yapacak olursak, Samsung Galaxy S25 Ultra ile gerçekten dersine çok iyi çalışmış. Tasarım, ekran, performans ve kamera gibi kilit alanlarda zirveye oynuyor. Yapay zeka entegrasyonuyla kullanıcı deneyimini daha akıllı hale getiriyor ve pil ömrüyle de güven veriyor. Android dünyasında tahtı sallayacak, hatta belki de ele geçirecek bir telefonla karşı karşıyayız. iPhone 17 Pro Max'in en ciddi rakibi olacağı şimdiden belli ve 2025'in en çok konuşulan, en çok karşılaştırılan telefonlarından biri olacağına hiç şüphe yok. Evet arkadaşlar, Samsung Galaxy S25 Ultra hakkındaki ilk izlenimlerim ve detaylı incelemem bu şekildeydi. Siz bu telefon hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Android'in yeni kralı olabilecek mi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.